Hepinize merhabalar çikolatalarım. Bugün yanımda Zeynep var. Zeynep?
Merhaba arkadaş.
Ne? Bugün bir günlüğüne Zeynep olacağım çikolatalarım ve size bir şey söylemek istiyorum. Ben kreatörlük başvurusu yaptım. Çok mutluyum ve e, baloncuğum gördüğünüz gibi benim X'te Plus'ımı attılar. Maalesef.
Niye?
Bilmiyorum.
Aa, şimdi mi söylenir bu?
Atmışlar. Ödenmemiş galiba.
Hadi kalk gidiyoruz.
Nereye?
<laughs> Onların
Ne?
işi de kavga etmeye.
<laughs> Neyse.
Kızım kalk hadi, saat on oldu.
Anne daha çok erken.
Tamam hadi uyu.
Hmm. Of ya, kahvaltı var. Mutfak neredeydi acaba? Bitti anne, baba, babaanne, babaanne, anne, baba. Uy, kalkıyorum ben. Şıp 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 şıp. Tamam. Acaba bugün hangi videoyu yapsam? Hmm, şunu mu yapsam, bunu mu yapsam? Ee, şablondan şablondan çalayım, bunu yapayım. Tamam, attım. Bunu da yapayım, bunu da atayım. Bir günde on tane video atacağım. Yapayım.
Zeynep! Geç kalacağız, geç!
Ya ne oldu babaanne, niye bağırıyorsun?
Hadi geç kalacağız, kalk kalk.
Ya babaanne niye bağırıyorsun?
Geç kalıyoruz kızım, geç kalıyoruz. Hadi giyin.
İyi. Giyindim. Aslında giyinmedim ama giyindim. <laughs> Babaanne. Babaanne ne yapıyorsun?
Tesbih çekiyor.
Babaanne ya ben gidiyorum.
Allah Allah, senin yanında da hiçbir şey yapılmıyor ya.
Ya bir sus babaanne ya. Ne, ne zaman gideceğiz?
Zeynep hadi dışarı çıkalım.
Annem hazırlandı mı?
O gelir.
Bir anda sesin değişti. Babaanne ne oluyor? Üf ya yeter. Ya beni hem indiriyorsunuz hem de gelmiyorsunuz. Ya ne bu ya? Ben niye dışarı çıkıyorum? Niye sizi bekliyorum?
Hadi çıkalım kızım.
Anne iki saattir sizi bekliyorum zaten çıkmak için.
Kızım hadi bak. Mev, e, neydi? Mevlüt başlayacak hadi.
Allah Allah. Ya anne. Bir de bana diyor ya. İki saat bekliyorum. Biniyorum hemen, beni bekleyin. Bindim. Anne beni bekleme. Aa bir şey düştü. Gitsen ben gelirim. Uf, nerede bu ya? Nereye düştü? Uf, nereye düştü ya?
Nerede bu şimdi?
Abisi ne yapıyorsun?
Oturuyorum.
Tamam.
Heh, buldum sonunda ya. Uf, şükürler olsun ya. İki saat aradım, buldum sonunda. Anne neredesin?
Kızım buradayım.
Buldum seni. Dur.
Yasin ve Kur'an-ı Hakim inneke minel nur. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Çek ya.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Kul huvallahu ehad. Vallahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Şuraya oturayım. Babaanne yanına geldim ben senin.
Ha.
Öf, ne oluyor ya? Üf, niye şaplatılıyor bunlar? Ya niye şaplatıyor bunlar ya? Ya yapmayın şunu. Gidiyorum ben ya. Oh ya, pilav geldi. Uf, ya yine şaplatılıyorlar. Allah'ım. Cit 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 cit. Ne oluyor ya? Bu benim bisikletimin sesi değil mi? Hemen ya ne oluyor ya? Uf. Ne oluyor ya? Gidin bisikletimin başından ya. Allah Allah. Ünlü mü oldu benim bisikletim ya? Gidin şuradan. Benim bisikletim. Allah Allah ya. Ya şuraya oturayım bari. Anne.
Ha.
Anneannemlere gidebilir miyim?
Git ama kenardan.
Tamam. Tamam, gidiyorum. Geldim. Neredesin anneanne?
Buradayım yavrum, gel gel.
Geldim. Ben geldim.
Hoş bu hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Son.
Neredeydin falan?
Ee, Yasin'e gittim de çok sıkıcıydı. Ben de buraya geldim.
İyi yapmışsın. Ne Yasin'e?
Miyarser ablanın.
He, iyi iyi haberim yoktu benim. Haberim olsaydı ben de giderdim.
Hmm.
Teyze.
Teyzemler nerede? Aa, buradaymış. Songül teyze selam.
Selam.
Tamam. Diğer teyzem nerede? Aa, buradaymış. Leyla teyze.
Efendim.
Ben geldim.
Hoş geldin. Zeynep.
Efendim.
Hadi gel anneciğim, gidiyoruz eve.
Tamam anne, geliyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz Zeynep Sıla.
Anne dondurma istiyorum.
İyi hadi geç alalım.
Tamam.
Din din din. Ben bu dondurmadan alacağım. Tamam. Dur bekle.
Tamam hadi.
Dondurma alayım elime.
Ha işte böyle oldu ya.
Anne ne zaman gideceğiz?
Tamam anneciğim hadi gidiyoruz. Hadi.
Hayır, yürüyormuşuz. Tamam. Şey, dur dur. Bekle, yolda yürüyoruz ya. Yolda yürüdükten sonra
Ben geldim hadi anne.
Oh be sonunda. Oh ay suyu dikleyeyim. Ne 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 ne. Ya kanalımın ismini değiştireceğim. Hmm, nım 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 nım. Hı. Hmm. Aa bu kanal da ne böyle? <gasps> Bu ne ya? Uf, bak var ya seni öldürdüm. <gasps> Allah Allah ya Hira'yı aramam lazım. Zıt zıt. Ya niye açmıyor bu ya? Uf, açsana. Zıt zıt. Uf, uf ya annesini arayayım bari. Anne.
Efendim.
Hira'nın annesini arayabilir miyim?
Arayabilirsin.
Hı, tamam.
Oy.
Efendim. Of ya bu olayı Hira'ya anlatmam lazım. Koş.
Hmm, dur ben seni karşılayayım.
Kapıya gel, kapıya gel, kapıya gel. Ay ödüm koptu Hira, ne yapıyorsun?
<laughs> Hoş geldin Zeynep.
Hoş buldum da iki saattir seni arıyorum. Niye açmıyorsun?
Duymamışım. Gel odama geçelim.
Hmm, tamam. Sana bir şey anlatmam lazım. Gel oturalım şöyle.
Tamam.
Ya var ya. Evet çikolatalarım, benim videom bu kadardı. Ben bugün ya bir günlük Zeynep oldum. Evet gerçekten de çok yorucuymuş. Anneannenle mi uğraş, teyzenle mi uğraş, annenle mi bilmem ne.
Evet.
<laughs> Babaannenle mi uğraş, bayağı zormuş. Evet. Bir günlük Zeynep olduk. Ee, bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok emek veriyorum ve e, inşallah yakında sizin karşınızda kreatör olarak çıkabilirim. İnşallah. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Ama sesini kapatın.
Ya yapma yapma.
Tamam tamam abla.
Zeynep.
Merhaba arkadaşlar.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Niye gülüyorsun?
Ne bileyim.
<clears throat> Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yanım e, karakterime gör kar, <laughs> karakterimi gördüğünüz gibi Zeynep'le aynı yaptım. Kendisi yürüdü az önce, ben basmadım. Neyse. Gö- karakterimi gördü.
Ne yapayım, içimde mi tutsaydım öksürüğümü?
Tamam sus.
Hala yatıyorum.
Aa dur, şapkamız aynı değil.
Bak. Bak işte aynı değiliz.
Artık aynıyız. Ay senin giydiğin şapkaya ben.
Ben nasıl geleceğim? <laughs> Bu, bu ne?
Ya Zeynep, buldum buldum ki buldum ki.
Ben...
Aa doğru, yanım, yanımdayken yapmıştın sen bu evi. Neyse. <laughs> Oradaki burla bunlar şaka mı? Neyse.
Onu da adminden çalmıştım ha. Yani çal çalmıştım derken şey, düğün salonuna girişini.
Ne alaka?
Bilmiyorum.
Bu kadar cidden.
Orada babaannem yatıyor. Sonra yine geliyor. <laughs> Saat on bir falan olunca. He, bu sefer gelmiyor.
Videoda da neyse.
Ben kalkıyorum. Ama kalktığımda da saat on bir buçuk oluyor.
Ola Ola ben Window Ac Pet Shop.
O ne?
Oradayız. Ola ben Window Ac Am A Ao Pet Shop yaz.
Ne bileyim ben. Öylesine koydum. Tabii ki de babaannemle baba baba babaannemle babam annem tabii ki de böyle <laughs> böyle tabii ki de ben tabii ki de hemen hızlıca hızlıca yemeğimi yiyorum.
Nom nom.
Beraber <laughs> Ben de bilmiyorum.
Bu ne? Yerde ne var?
Halı mı o?
Havlu mu? Havlu o gerizekalı.
He, ben bunu buraya koydum zannettim.
Bu ne? Bu neden duvarda değil havada duruyor? Duvarda durmuyor yalnız bu. Havada duruyor.
Ne bileyim ben. Ya.
Bu neden bu kadar yüksekte? Ellerim yetişmiyor.
Zıpla o zaman, Allah Allah.
Yapayım.
Zeynep! Geç kalacağız, geç.
Aynen böyle.
Bugün okula geç kalacağız. Koltuklar dur neredeydi? He, aşağıda.
Buradayım.
Aşağıda, aşağıda.
Ya iyi anladık.
Aşağıda. Abisi ne yapıyorsun? <laughs> Aynen böyle ama.
Tamam bir daha.
Abisi ne yapıyorsun? Şey alacaklık ya. Abisi ne yapıyor lan?
Ne yapıyorsun? Sus.